Özledin mi lan beni tokmak kafa?
Özlemek ne demek? Hasretinden prangalar eskittim.
Baba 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 laflara bak.
Baba bir gidiyorsun kaç hafta iptal. Hep niye sana yazıyorlar bu özel görevleri anlamıyorum ki.
Niye yazmasınlar lan? İşimiz ne?
Ben anlamam valla. Bir tane babamız var.
Geldik oğlum işte, bitti gitti. Bak akşama da maç var.
İzliyor muyuz beraber?
Herhalde oğlum.
Ya yok ya. Sen yine nöbet falan yazarsın kendine.
Yok nöbet nöbet. Başkası tutsun. Maç seyredeceğiz işte. Laf yetiştireceğine şuradan çay doldur hadi.
Ne çabuk içtin ya.
Hadi hadi.
Şimdi gideceğim yanlarına.
Hı hı.
Eda, bu savcıya gidecek rapor vardı, onu bir getirsene bana.
Tamam, hemen komiserim.
Ben çıkıyorum, bitti işim. Gelecek misin sen?
Bekle şu imzalar bitsin, beraber çıkarız.
İyi tamam hadi.
Selin?
Hı?
Ne yapacaksınız?
Yani bilmem, yemek yer miyiz Mesut?
Evet söyleriz bir şeyler. Maç da var. Ah!
Oo, vallahi süper planmış. Gördüğün gibi Aylin'cim, keyif dolu bir akşam beni bekliyor. <laughs>
Abi boş ver maçı. Gel sinemaya gidelim.
Ne?
Bildiğin sinema abi. Güya bizim Ragıplarla gidecektik. 4 bilet aldık. Şimdi arada işleri çıkmış gelemiyorlarmış.
Ya siz gelmezsiniz, biletler de elimizde kalacak.
Oğlum siz sürpriz misiniz akşam akşam?
Hı.
Oo! Öf. Ne var, ne oluyor ya? Haksız mıyım yani?
Yani bana iyi bir plan gibi gelmişti de sen istemiyorsan zaten yapacak bir şey yok. E hadi size iyi eğlenceler Aylin. Hadi.
Öf öf dur dur, tamam. Kaçta film?
Bir saat sonra abi.
Tamam geliriz.
Bu işte be.
Ama bak şimdi sonra maç kaçar söylenirsin falan.
Ya tamam işte, laf sokma ya. Yalnız öyle aşk filmi falansa böyle şey yapmam ya, yarısında çıkarım ha.
Yok abi yok. Yerli komedi.
Ha.
Bir avuç çakal başlarını mafyayla derde sokuyorlar.
Ha iyiymiş. Orijinalmiş ya. Hadi o zaman.
Değil mi? Hadi.
Oğlum benim. Peyniri dün aldım ye. Çok güzel.
Eksik olma, eline sağlık da. Sen dün ne güzel ektin öyle ya.
Ne yapayım oğlum, sinema işi çıkardılar başıma.
Sinema. Maşallah her gece bir yerdesin.
Çok mu gördün lan yaşlı babana? Aşk olsun be.
Yok canım. Merak ettim. Yine aynı kadro mu? Aylin abla, Hakan abi, Selin.
Evet.
İkimize ikimiz diyorsun. Eyvallah.
Ne diyorsun homur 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 kendi kendine? Bak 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 sırıtıyor bir de. Adam gibi söyle ne söyleyeceksen.
Baba görmüyor musun ya? Resmen kafesliyorlar seni.
Kim kimi kafesliyor ya?
Ya bırak baba ya. Sen iki günde iki maç kaçıracak adam mısın ya? Yok yemekler, yok sinemalar falan. Bilmem neler. Bir de polis olacaksın. Büyük tezgaha geliyorsun, haberin yok.
Öf, ulan Tunç.
Öyle mi dersin lan?
Bilmiyorum artık. Bakın biz evlendik. Hadi siz de evlenin muamelesi bu. Uyan bunlara Mesut komiser, uyan.
Baban gelmez o tezgahlara, merak etme.
Ha, evlensen kötü mü olur? Bence olmaz yani.
Girme oralara be, girme be. Öf, kahvaltını et. Öf, tokmak kafa. Akıl veriyorsun bir de.